İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Okul Öncesi Eğitim Programları bir dersi Dikkat Final Sınavında çıkabilir. Sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünün Okul Öncesi Eğitim Programları bir dersi Dikkat Final Sınavında çıkabilir. Sınava girmeden önce bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Okur yazarlığın 5 genel evresine ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? 3. evre okuma ve yazmaya başlama aşamasıdır ve bu evrede çocuklar akıcı bir şekilde okumayı kavramışlardır. Yanlış olan bilgi budur. Aşağıdakilerden hangisi öğretmen-çocuk ilişkisiyle ilgili doğru bir ifadedir? Öğretmen-çocuk etkileşimi okul öncesi eğitim programının kalite göstergelerindendir. Problem durumlarına çözüm üretir ifadesi aşağıda verilen özel amaç türlerinden bilişsel amaçlara daha uygundur. Çocuğu normalleştirmek kaynaştırma eğitiminin amaçlarından değildir. Dikine kaynaştırma, kaynaştırma modellerinden biri değildir. Dinlendirmek, uzaktan aile eğitiminde kullanılan kitle iletişim araçlarının 4 etki düzeyinden biri değildir. Baba merkezli aile eğitimi, aile eğitim modellerinden biri değildir. Çocukların özel eğitim hizmetleri almasının okuldaki tüm çalışmaların ortak görevi olduğunun anlaşılması, sahiplenme yukarıdaki ifadeyi en iyi şekilde açıklamaktadır. Sosyal duygusal gelişime yönelik hazırlanan programlarda sosyal becerilerin gelişim açısından öğretmenlerin en sık başvurduğu yöntem günlük yaşanan olaylardan yararlanarak sosyal becerilerle ilgili sohbet etmektir. Ev-okul işbirliğinin sağlanması için aşağıdakilerden hangisi önerilmez? Yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için ebeveynler arası iletişim kanallarını sınırlı kullanmaya sevk etmek. Aşağıdakilerden hangisi kaynaştırma eğitiminin başarıya ulaşmasında etkili olan ilkelerden biri değildir? Kaynaştırma sınıfındaki normal gelişim gösteren çocuklar sınıfa katılacak olan özel gereksinimli çocuk hakkında bilgilendirilmeli, arkadaşları onun daha küçük olduğu konusunda uyarılmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi 0-8 yaş çocuklarına yönelik geliştirilen sanat programlarında göz önünde bulundurulan ilkelerden değildir? Çocuklara daha çok yapılandırılmış sanat deneyimleri ve küçük grup etkinlikleri sunulmalıdır. Özel gereksinimli bir çocuk için hangi kaynaştırma modelinin uygun olacağı belirlenirken aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmalıdır? Çocuğun gelişim özellikleri ve hazır bulunuşluk düzeyi. Benlik saygısı kazandırılması aile eğitim programlarının ana amaçlarından biri değildir. Okul öncesi öğretmenlerinin bazı özellikleri çocuklarla kuracakları etkileşim ve iletişimde de başarılı olmaları açısından önemlidir. Ağırbaşlılık bu özelliklerden değildir. Amerikan Ulusal Erken Çocukluk Eğitim Derneği'nin geliştirdiği erken çocukluk eğitim programları için belirlenen 10 standart alanından biri aileler ile ilgili olup bu standartlar belirli noktaları vurgulamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu standartların vurguladığı noktalardan biri değildir? Özel gereksinimli çocukların ailelerinin aile katılımından muaf olması. Aşağıdakilerden hangisi psikomotor gelişime yönelik hazırlanan programda eğitimcinin temel rollerinden değildir? Geçiş zamanları için özel oyunlar planlamak. Ülkemizde her bir çocuğun evine yılda 2 defa ev ziyareti yapılması ve sonuçların raporlanması 2006 ve 2013 okul öncesi eğitim programında zorunlu kılınmıştır. Sürdürülebilirlikle ilgili amaçlar okul öncesi eğitim programlarında amaç türlerinden değildir. Vygotsky, dil ve düşüncenin birlikte geliştiğini kabul eden bilim adamıdır. Ebeveynlerin eğitim etkinliklerine katılım durumlarını, zamanlarının sıklık ve türünü belirlemek için ebeveyn katılım formu uygulanmalıdır. Öğrenme merkezlerine ilişkin olarak hangisi yanlıştır? Öğrenme merkezlerine güncellenmiş okul öncesi eğitim programında ilgi köşeleri denilmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı 2013 okul öncesi eğitim programına göre bir eğitim öğretim yılı içerisinde çocuğun evine 2 defa ev ziyareti yapılması zorunludur.
Çocukların istediklerini yapmalarına izin vermek, çocuklar ve öğretmenler arasında kurulacak olumlu ve güvenli ilişkiye zemin sağlayan öğretmen davranışlarından değildir. Öğretmenler çocuklarla kurdukları iletişimin kalitesini bazı faktörlerin etkilediğini bilmeli ve buna göre hazırlıklı olmalıdırlar. Aşağıdakilerden hangisi bu faktörlerden değildir? Çocuğun zekası ve yetenekleri. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme merkezlerini düzenlerken dikkat edilecek hususlardan biri değildir? Merkezler oluşturulurken okul idaresinin görüşleri alınmalıdır. Bilişsel kavramları detaylıca anlatmak ve ders vermek, bilişsel gelişime yönelik hazırlanan programda eğitimcilerin rol ve görevlerinden değildir. Tesadüfi karalamalar dönemi, çocukların karalama yaparken bütün vücutlarını kullandıkları sanatsal gelişim dönemidir. Eğitim programlarında bireyleri niçin eğitiyoruz sorusunu cevaplayan öge, amaçlar, hedefler, kazanımlardır. Hareketli oyun etkinliklerinin yapılması, sosyal duygusal gelişime yönelik hazırlanan programda eğitimcilerin planlama yaptığı hususlardan değildir. Aşağıdakilerden hangisi psikomotor alana yönelik hazırlanan bir program kapsamında çevre, ortam düzenleme ilkelerinden değildir? Çocukların güvenliği açısından yalnızca bahçeyi motor faaliyetlere uygun şekilde düzenlemek. Bir öğretmen sınıfa çeşitli boyutlarda mıknatıslar, demir, bakır ve alüminyum materyaller getirmiştir. Çocukların bu materyalleri incelemelerini ve keşfetmelerini teşvik etmek üzere materyalleri büyük grup zamanında tanıtmıştır. Buna göre bu öğretmen fen ve doğa programı kapsamında öncelikle fiziksel bilime yönelik program geliştirmektedir. Pek çok araştırmacı aile katılımını engelleyen durumların oluşmaması için profesyonellere öneriler sunmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu önerilerden biri değildir? Her aileye uygun çalışma saati belirlenemeyeceğinden aile katılımının gün ve saatini sabitlemek. Tersine kaynaştırma, özel gereksinimi bulunmayan çocukların istekleri halinde özel eğitim okullarına ya da kurumlarına devam eden akranları ile aynı sınıfta eğitim gördükleri modeldir. Kaynaştırma uygulamalarının başarısına ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kaynaştırma eğitiminin başarısı için çocuk ile iletişim kurmak yeterli olduğundan aile ile iletişime geçilmesine gerek bulunmamaktadır. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bireyselleştirilmiş eğitim programları geliştirmenin amaçlarından biri yer almaktadır? Çocukların bireysel farklılıklarının bulunması ve bu bireysel farklılıklardan kaynaklanan kendine özgü ihtiyaçlarının bulunmasıdır.
Aile eğitimi sayesinde çocuğun yetiştirilmesinde yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunda çocuk için duygusal destek veya kaynak eksikliği olduğunda olumsuz çıktılar ortaya çıkmadan önce müdahale şansımız olur ve durumu olumlu yöne çevirebiliriz. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar. Okuryazarlığın 5 genel evresine ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Üçüncü evre okuma ve yazmaya başlama aşamasıdır ve bu evrede çocuklar akıcı bir şekilde okumayı kavramışlardır. Yanlış olan bilgi budur. Aşağıdakilerden hangisi öğretmen-çocuk ilişkisiyle ilgili doğru bir ifadedir? Öğretmen-çocuk etkileşimi okul öncesi eğitim programının kalite göstergelerindendir. Problem durumlarına çözüm üretir ifadesi aşağıda verilen özel amaç türlerinden bilişsel amaçlara daha uygundur. Çocuğu normalleştirmek kaynaştırma eğitiminin amaçlarından değildir. Dikine kaynaştırma, kaynaştırma modellerinden biri değildir. Dinlendirmek, uzaktan aile eğitiminde kullanılan kitle iletişim araçlarının 4 etki düzeyinden biri değildir. Baba merkezli aile eğitimi, aile eğitim modellerinden biri değildir. Çocukların özel eğitim hizmetleri almasının okuldaki tüm çalışmaların ortak görevi olduğunun anlaşılması, sahiplenme yukarıdaki ifadeyi en iyi şekilde açıklamaktadır. Sosyal duygusal gelişime yönelik hazırlanan programlarda sosyal becerilerin gelişim açısından öğretmenlerin en sık başvurduğu yöntem günlük yaşanan olaylardan yararlanarak sosyal becerilerle ilgili sohbet etmektir. Ev-okul işbirliğinin sağlanması için aşağıdakilerden hangisi önerilmez? Yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için ebeveynler arası iletişim kanallarını sınırlı kullanmaya sevk etmek. Aşağıdakilerden hangisi kaynaştırma eğitiminin başarıya ulaşmasında etkili olan ilkelerden biri değildir? Kaynaştırma sınıfındaki normal gelişim gösteren çocuklar sınıfa katılacak olan özel gereksinimli çocuk hakkında bilgilendirilmeli, arkadaşları onun daha küçük olduğu konusunda uyarılmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi 0-8 yaş çocuklarına yönelik geliştirilen sanat programlarında göz önünde bulundurulan ilkelerden değildir? Çocuklara daha çok yapılandırılmış sanat deneyimleri ve küçük grup etkinlikleri sunulmalıdır. Özel gereksinimli bir çocuk için hangi kaynaştırma modelinin uygun olacağı belirlenirken aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmalıdır? Çocuğun gelişim özellikleri ve hazır bulunuşluk düzeyi. Benlik saygısı kazandırılması aile eğitim programlarının ana amaçlarından biri değildir. Okul öncesi öğretmenlerinin bazı özellikleri çocuklarla kuracakları etkileşim ve iletişimde de başarılı olmaları açısından önemlidir. Ağırbaşlılık bu özelliklerden değildir. Amerikan Ulusal Erken Çocukluk Eğitim Derneği'nin geliştirdiği erken çocukluk eğitim programları için belirlenen 10 standart alanından biri aileler ile ilgili olup bu standartlar belirli noktaları vurgulamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu standartların vurguladığı noktalardan biri değildir? Özel gereksinimli çocukların ailelerinin aile katılımından muaf olması. Aşağıdakilerden hangisi psikomotor gelişime yönelik hazırlanan programda eğitimcinin temel rollerinden değildir? Geçiş zamanları için özel oyunlar planlamak. Ülkemizde her bir çocuğun evine yılda 2 defa ev ziyareti yapılması ve sonuçların raporlanması 2006 ve 2013 okul öncesi eğitim programında zorunlu kılınmıştır. Sürdürülebilirlikle ilgili amaçlar okul öncesi eğitim programlarında amaç türlerinden değildir. Vygotsky, dil ve düşüncenin birlikte geliştiğini kabul eden bilim adamıdır. Ebeveynlerin eğitim etkinliklerine katılım durumlarını, zamanlarının sıklık ve türünü belirlemek için ebeveyn katılım formu uygulanmalıdır. Öğrenme merkezlerine ilişkin olarak hangisi yanlıştır? Öğrenme merkezlerine güncellenmiş okul öncesi eğitim programında ilgi köşeleri denilmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı 2013 okul öncesi eğitim programına göre bir eğitim öğretim yılı içerisinde çocuğun evine 2 defa ev ziyareti yapılması zorunludur.
Çocukların istediklerini yapmalarına izin vermek, çocuklar ve öğretmenler arasında kurulacak olumlu ve güvenli ilişkiye zemin sağlayan öğretmen davranışlarından değildir. Öğretmenler çocuklarla kurdukları iletişimin kalitesini bazı faktörlerin etkilediğini bilmeli ve buna göre hazırlıklı olmalıdırlar. Aşağıdakilerden hangisi bu faktörlerden değildir? Çocuğun zekası ve yetenekleri. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme merkezlerini düzenlerken dikkat edilecek hususlardan biri değildir? Merkezler oluşturulurken okul idaresinin görüşleri alınmalıdır. Bilişsel kavramları detaylıca anlatmak ve ders vermek, bilişsel gelişime yönelik hazırlanan programda eğitimcilerin rol ve görevlerinden değildir. Tesadüfi karalamalar dönemi, çocukların karalama yaparken bütün vücutlarını kullandıkları sanatsal gelişim dönemidir. Eğitim programlarında bireyleri niçin eğitiyoruz sorusunu cevaplayan öge, amaçlar, hedefler, kazanımlardır. Hareketli oyun etkinliklerinin yapılması, sosyal duygusal gelişime yönelik hazırlanan programda eğitimcilerin planlama yaptığı hususlardan değildir. Aşağıdakilerden hangisi psikomotor alana yönelik hazırlanan bir program kapsamında çevre, ortam düzenleme ilkelerinden değildir? Çocukların güvenliği açısından yalnızca bahçeyi motor faaliyetlere uygun şekilde düzenlemek. Bir öğretmen sınıfa çeşitli boyutlarda mıknatıslar, demir, bakır ve alüminyum materyaller getirmiştir. Çocukların bu materyalleri incelemelerini ve keşfetmelerini teşvik etmek üzere materyalleri büyük grup zamanında tanıtmıştır. Buna göre bu öğretmen fen ve doğa programı kapsamında öncelikle fiziksel bilime yönelik program geliştirmektedir. Pek çok araştırmacı aile katılımını engelleyen durumların oluşmaması için profesyonellere öneriler sunmuşlardır. Aşağıdakilerden hangisi bu önerilerden biri değildir? Her aileye uygun çalışma saati belirlenemeyeceğinden aile katılımının gün ve saatini sabitlemek. Tersine kaynaştırma, özel gereksinimi bulunmayan çocukların istekleri halinde özel eğitim okullarına ya da kurumlarına devam eden akranları ile aynı sınıfta eğitim gördükleri modeldir. Kaynaştırma uygulamalarının başarısına ilişkin olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kaynaştırma eğitiminin başarısı için çocuk ile iletişim kurmak yeterli olduğundan aile ile iletişime geçilmesine gerek bulunmamaktadır.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bireyselleştirilmiş eğitim programları geliştirmenin amaçlarından biri yer almaktadır? Çocukların bireysel farklılıklarının bulunması ve bu bireysel farklılıklardan kaynaklanan kendine özgü ihtiyaçlarının bulunmasıdır. Aile eğitimi sayesinde çocuğun yetiştirilmesinde yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunda çocuk için duygusal destek veya kaynak eksikliği olduğunda olumsuz çıktılar ortaya çıkmadan önce müdahale şansımız olur ve durumu olumlu yöne çevirebiliriz. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olup bildirimleri açın. Videomuzu beğenerek de kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Sınavlarınızda başarılar.